Bugün yepyeni bir videoda daha beraberiz. 2 dakika mikrofonumu ayarlayayım. Aynen. Devam edelim. Hemen Hard Time'nin ikinci bölümündeyiz. Ses çok geliyorsa pardon, kısayım hemen birazcık. Aynen. Birazcık daha kısalım. Böyle iyi bence. Hemen play tuşuna basalım. Kaldığımız yerden devam edelim beyler. Aynen burada kalmıştık ama uyuduk diye biliyorum. Neyse, oyun herhalde buraya yaptı. Çok yorgunuz. Gidip hemen şurada uyumamız gerek birazcık. Ha, şöyle gel. Şöyle şöyle gel. Gel buraya. Ha, tamam, 2 dakika uyuyacağız ya. Hadi lan bir uyu. Bir dakika, aynen. Birazcık bekleyelim beyler. Az bir şey de olsun enerjisi falan. Ama ben bunu son bölüm uyudu diye biliyorum da. Bak git vurma. Lag'a girmişsin zaten. Polis lag'a girmiş. Diyor ki bir şey mi? Kafeteryada mı ne buluşacakmışız? Yani yemek yiyecekmişiz kafeteryada. Bir dakika, mikrofonu düzelttim. Çok mikrofonum kaydığı için hep düzeltiyorum beyler. Birazcık beklememiz gerek burada. Herhalde gece oldu. Evet, orada bir kavga oldu. Nereye gitmemizi istiyor bilmiyorum. Gitmeyeceğim ama. Arkadaşlar canımız doldu ama para işaretinin üstündeki yerde dolması gerekiyor. O herhalde bizim beyin gücümüz gibi bir şey. Ve abi adam hemen ya bizi dövdü. Beyler birazcık kastı oyun. Vur iki tane abisi. Vuruyoruz. Ağzını ağzını kırdık onun. Oha, ne oldu ya? Tutuklama bak sakın. Problem var. Daha demin vurmuştun ama. Vursana abi şunu. Şuna bir tane vuramaz mıyız? Silah aldım da elime. Vurayım diye ama vuramadım. Şimdi ben o silahla seni bir daha öldüreceğim. Hıncımı almam gerek. Hınç nedir ya? Öcümü almam gerek. Bir git şöyle. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Polis bey. Kafaya headshot. Kafasına headshot çektim beyefendinin. Bir daha, bir daha öl lan artık. Vallahi bana bir kez vuracaklar onunla. Ölürüm. Oha, ölmedi abi adam ya.
Abi ölsene ya. Ne canlı adammışsın be. Hadi git lan be. Git. Bir daha git. Öl lan artık. Öl lan. Neyse ben kaçar. Hatta kaçmayayım, birazcık daha uyuyayım şurada. Aynen uyuyalım birazcık daha. Çok iyi oldu. Adam herhalde Aha. Öcünü mü almaya geliyorsun? Gel ben buradayım. Yüzümüz falan kan olmuş beyler. Olsun ama birazcık daha uyuyalım. Kalkacağım hemen. Bize el hareketi yapma lan. Neyse kalkalım ya. Uzun sürmesin. Bugün beyler şu silahı da at elinden. Bugün sizi nereye götüreyim? Bugün dışarı çıkacağız beyler. Dışarı yani. Ne derler ona? Hava alma yeri gibi. Hani bahçesi olur ya hapishanenin. Oraya gideceğiz. Abi şuradan. Aynen buradan gideceğiz. Buradan gidiyoruz. Hadi bakalım. Herhalde aynen. Böyle devam beyler. Şuradan da çıktığımda kafeteryaya gireceğim. Aman kafeteryaya gireceğim. Bismillah. Ne oluyor da? Kafeteryadan sonra da nereydi? Aynen bahçeye çıkacağız. Ha, hospital'dan sonra mı abi, anlamadım ben. Bir daha menüye bakabilir miyim? Hospital. Bir dakika ya. Xbox Hospital'a da o zaman buradan gidiyoruz. Değil mi? Aynen buradan da Hospital'a çıkacağız. Ya tamam abi anlıyorum ya. Ağzım burnum kaymış ya. Nasıl seni dövdüler abicim. Şu tarafa doğru. Abi şöyle. Beyler oyunun kontrolü birazcık zor. O yüzden zorluk çekiyorum gördüğünüz gibi. Ya tamam abi çekil ya önümden. Para falan vermem ya ben sana. Bazen para istiyorlar da vermiyorum ben. Aynen beyler. Bulduk geldik. Bulduk en sonunda bahçeyi. İnşallah burasıdır. Aynen beyler burası. Burada top falan var. Aa vuruyoruz da. Bir daha vur. Oho. Topla uçuyoruz baya.
Hayır lan, kaçmayalım be. Kaçamayız da zaten, vuruyorlar hemen. Çok güzel ya top oynama. Aha. Biz top oynuyorduk ya. Biz ne yaptık ya? Bize niye vuruyorsunuz şimdi? Ya abi ne yapıyorsun ya? Ya arkadaşlar bunlardan hiç adam olmaz ya. Neyse boş verin, hiçbirini takmayacağım ben. Tuvaleti geldi adamın. Şuraya bakın şimdi koy verecek. Evet maalesef sen tuvaletini yaptın. Kas çalışalım beyler birazcık. Bilmiyorum yani. Çalışalım kasımızı. Şuradan bir de ben bir kaçmayı denesem. Kimse bakmıyorken şu kenardan. Ne yapıyorum lan ben? Of abi, hapise mi gideceğiz şimdi bir de? Beyler ben kaçacaktım ya. Bir de hapise gidiyoruz of. Aynen ben de anlıyorum seni. Katılıyorum, katılıyorum. Aynen. Ben kazandım herhalde. Aynen ben kazandım. Ya böyle işte. Ama çok uğraştık. Şimdi bir daha oraya nasıl gideceğiz ya? Tamam ya, kolaymış beyler. Buradan da geçtim ben. Kaçmam gerek. Tek anladığım şey o. Kaçacağım. Hadi. Kaçmam gerektiğini söyleyeyim artık. Sıkıldım, size diğer yerleri de göstereyim. Ya kaçmıyorum, kaçmıyorum ben hiçbir yerden kaçmıyorum. Aha, ben kaçmıyorum abi. Al hepinize de dayak attım neredeyse. Ya buradaki polisleri ilk önce öldürüp sonra mı kaçsam? Ya oğlum bir bırakın ya. Üf. Bak yine mi hapise gideceğiz? Of. Abi hapis manyağı olduk ya. Bakayım birkaç dakika olmuş. 8 dakika. Olsun. Ben mi kazandım? Bir dakika, benim kazanıp kazanmadığımı, aynen ben kazanmışım. Şuradan hemen bir yatakhaneye gidip birazcık uyuyacağım. Yine çok az. Beyler yine videoyu yatarken bitireceğim. Tabii ki de oyunda. Abi nasıl ilerleyemiyorsun? Ben uyuyayım buraya. Çekilsem. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.